İki kalp arasında en kısa yol. Birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol. Beklemek gövde gösterisi zamanın. Çok erken gelmişim, seni bulamıyorum. Bir şeylerin provası yapılıyor sanki. Kuşlar toplanmış göçüyorlar. Keşke yalnızca bunun için sevseydim seni. Eşdeğeriyle yan yana yürürken cehennem sokağında birey olmak ve inceldikten sonra ilkel sözcükler ile konuşmak seninle. Yalnızlık, bir ovanın düz oluşu gibi bir şey. Hiçbir şeyim yok akıp giden sokaktan başka. Keşke yalnızca bunun için sevseydim seni. Bir çiçek duruyor orada bir yerde. Bir yanlışı düzeltircesine açmış. Gelmiş de ağzımın kenarında konuşur durur. Bir gemi bembeyaz teniyle açıklarda. Güverteleri uçtan uça orman. Aldım çiçeğimi, şurama bastım. Bastım ki yalnızlığımmış. Bir başına arşınlıyor bir adam mavi treni. Keşke yalnızca bunun için sevseydim seni. Gelecek zaman oldu şimdiki zaman. Irmak aşağı inen güz parçası. İki çay söylemiştik orada. Biri açık. Çok süslü bir halkın arasından benimsin. İyi anlarında sesin kalınlaşıyor. Bir şey söyle bana. Bana bir laf et ki binlerce, on binlerce görüntü anlatamasın. Bakışların ki, ikinci bir pırıltı var senin bakışlarında. Seni o kadar yakından görünce, keşke, keşke yalnızca bunun için sevseydim seni. Mutsuzluk gülümseyerek gelir. Adıyla süslenmiştir. Hep kazanırsın ey çözümsüzlük. Keşke yalnızca bunun için sevseydim seni. Keşke, keşke yalnızca bunun için sevseydim seni.